Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve men ittaba'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Amma ba'd. Kerim kardeşlerim, demokratik seçimlerin yaklaşması münasebetiyle sosyal medyada oy kullanmanın caiz olup olmadığına dair ilim sahiplerinin, alimlerin paylaştıkları videoları görmekteyiz. Buradan hareketle şer'i delillerin ışığında demokratik seçimlerde oy kullanmanın caiz olup olmadığına izah getirmeye çalışacağım. Özellikle demokrasi gerçeğinin, demokratik seçimlerde oy kullanmanın caiz olup olmadığı gerçeğinin izahına geçmeden önce amellerde ölçünün ne olması gerektiğinin altını ısrarla çizmek istiyorum. Takdir edersiniz ki kerim kardeşlerim, amellerde ölçü ne pragmatik yaklaşımdır ne de akli argümanlardır. Amellerde ölçü hiç şüphesiz Allah Subhanahu ve Teala'nın ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin o konuyla alakalı olarak vermiş olduğu hükümlerdir. Bu konuyla alakalı olarak kerim kardeşlerim çoklarca ayetleri, nasları bulmak mümkün. Ama ben işin özünü ihtiva etmesi hasebiyle bir ayeti kerimeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. Sadakallahul azim. Subhanahu ve Teala ayeti kerimenin mealinde şöyle buyurmaktadır. Eğer ki Allah ve Resulü bir meseleye dair hüküm getirdi ise mümin erkeğin ve mümin kadının o konuya ilişkin hiçbir tercih hakkı söz konusu değildir. Amellerde ölçünün şer'i hükümler olduğuna izah getirdikten sonra, bu ayet-i kerimeyi paylaştıktan sonra kerim kardeşlerim, demokrasinin gerçeğine, başka bir ifadeyle aktüel olması hasebiyle demokratik seçimlerde oy vermenin gerçeğine, izahına geçebiliriz. Demokratik seçimlerde oy vermenin gerçeğinin izahına geçmeden önce Sosyal medyada alimler tarafından paylaşılan videolarda üzülerek de olsa şu ifadelere rast geliyoruz kerim kardeşlerim. Demokratik seçimlerde oy kullanmanın içtihadi bir mesele olduğunu ve içtihat kapısını da aralayarak bu manada demokratik seçimlerde oy kullanmanın cevazlığı verilmektedir. Halbuki kella, bu mesele böyle değildir. Bu konuda Allah Subhanahu ve Teala'nın kat'i beyanatları vardır. Ama bilinmelidir ki demokratik seçimlerde oy vermeye cevaz veren alimler hiç şüphesiz saray alimleridirler. Onlar sistemin bekası için hüküm veriyor ve sistemin ayakta kalabilmesi için ahkamlar veriyorlar. Şunun altını ısrarla çizmek istiyorum kerim kardeşlerim. Selef alimlere objektif bir nazarla bakan kimse, muttaki alimlerin böyle bir hüküm verdiğini asla görmeyecektir. Allah'tan hakkıyla korkan alimler seçimleri desteklemeye, başka bir ifadeyle demokratik seçimlerde oy vermeye asla ama asla cevaz vermez. Bunun ne akli ne de şer'i bir izahı vardır. Bir diğer mesele ise kerim kardeşlerim, genelde seçimler yaklaştığında insanlar arasında deveran eden bir argüman vardır. O da şudur: A partisine oy vermeyelim de hainler mi başa gelsin? Takdir edersiniz ki seçimler yaklaştığında en çok karşılaştığımız argümanlardan bir tanesi de budur. Şunu ısrarla ve açık bir şekilde vurgulamak istiyorum kerim kardeşlerim. Bu yaklaşım tamamen aklidir. Ve aklın alanı bellidir. Aklın hakem olacağı alan da bellidir. Akıl kesinlikle ama kesinlikle ameli meselelerde hüküm veremez. Aklın ameli meselelerde hakem olmayacağını belki çoklarca delille ifade etmek mümkün kerim kardeşlerim. Ama muhtasar ama çok özlü olan Hazreti Ali radıyallahu anh'ın şu sözüyle bu konuyu bağlamak istiyorum. Hani iddia ediliyor ya, amellerde akıl hakemdir. İşte bu yaklaşımdan hareketle de A partisine oy vermeliyiz ki hainler başa gelmesin. Bakın bu meseleye Hazreti Ali radıyallahu anh'ın şu sözü perspektifinden bakmak çok da yerinde olacaktır. Şöyle buyurmaktadır. Eğer ki akıl Amellerin tayininde hakem olacak olsaydı biz abdest alırken ayağımızın üstünü değil altını mesederdik. Subhanallah, ne kadar da yerinde ve bugün için gerekli olan bir açıklama. Son olarak ise kerim kardeşlerim, demokratik seçimlere katılmanın özünü ihtiva eden vekalet meselesine değinmek istiyorum. Bildiğiniz üzere vekalet İslam'da bir ahkamdır. Belli başlı bir hükme sahiptir. Ama uzatmadan bir örnekle sadece bu meseleye açıklık getirmek istiyorum. Şimdi seçimlerde bizim vekil tayin ettiğimiz kimseler eğer ki Allah Subhanahu ve Teala'yı gadaplandıracak, kızdıracak, üzecek bir işe hüküm verirlerse vallahi bilinsin ki seçim sandığına giden her bir kimsenin bu konuda mesuliyeti vardır. Onun için neye vekalet verdiğimizin de bilincinde olmamız gereklidir diye düşünüyorum. Son olarak kerim kardeşlerim, zaten demokrasinin vakası ve bu demokrasi gerçeği demokrasiyi desteklemenin haram olduğunu bize apaçık haykırmaktadır. Demokrasi değil midir? Allah Subhanahu ve Teala'nın hükmetmesi gerekirken beşeriyete hükmetme yetkisi veren, yine demokrasi değil midir? Allah Subhanahu ve Teala'nın mülkünde Allah Subhanahu ve Teala'nın sözünün geçmeyeceğini ilan eden, yine demokrasi değil midir? Allah Subhanahu ve Teala'nın helallerini haram, haramlarını da helal yapan. İşin özü kerim kardeşlerim, kimin hükmedeceğiyle alakalıdır. Eğer ki hükmeden Allah değilse, öyleyse demokrasinin hükmü haramdır. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.